Arkadaşlar, en son kovuğu az önce açtık. Ballarını aldık. 2 gündür buradayız. Toplamda 9 tane kovuk açtık bu bölgeden. Yorulduk. Telefon çekmiyor. Çok ıssız bir yer burası. Az sonra çıkacağız. Yola çıkacağız. Köye döneceğiz. Bizleri takip etmeye devam edebilirsiniz. Bizleri BAL AVCISI Instagram, YouTube, TikTok ve Facebook kanallarımızdan takip edebilirsiniz. Söylediğimiz gibi gelmek isteyen takipçilerimiz gelebilirler. Bir gün, iki gün gelip birlikte kamp kurup ballarını kendi elleriyle çıkarabilirler. Hepinize teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.